Aslında böyle bir oyun hakkında konuşmak ve duyurusunu yapmak hiç planımda yoktu. Ancak Mriya Game ekibi benimle iletişime geçti ve bu yıl çıkarmayı planladıkları oyunun demosunu yayınladıklarını, oyunun gelişimi için düşüncelerimi paylaşmamı istediklerini söylediler. Ben de oyunu bir denemek istedim ve gerçekten hoşuma gitti. Mriya Game ekibinin muhtemelen ilk oyunu olduğunu düşünüyorum ve ilk oyun olmasına rağmen ortaya gayet başarılı bir demo çıkardıklarını söyleyebilirim. Bu videoda hem Mriya Game ekibine bir fikir vermek amacıyla görüşlerimi paylaşacağım, hem de videoyu izleyenler için yeni bir Türk yapımı oyunun duyurusunu yapmış olacağım. Öncelikle oyunun açılış ekranı oldukça hoş bir tasarıma sahip. Çizimler ve renklerin canlılığı göze hitap ediyor. Menü tasarımı ise sade ve kullanışlı. Oyun başlamadan önce kontrolcü ile oynamanın tavsiye edildiğini gördüm ancak benim kontrolcü alışkanlığım olmadığı için klavye ile oynadım. Eğer kontrolcü ile oynamaya alışkansanız muhtemelen daha akıcı bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ama klavye ile de oynasanız oynanışın çok rahat olduğunu söyleyebilirim. Oyunumuz ana karakterimizin uyanması ve muhtemelen kardeşimiz olan birini aramaya başlamamızla başlıyor. Etrafı biraz keşfettikten sonra bir patlama sesi duyuyoruz ve olay yerine doğru koşuyoruz. İşte tam bu noktada oyun savaş mekaniğini öğretmeye başlıyor. Eğer oyunla ilgili hiçbir bilginiz yoksa endişelenmenize gerek yok. Çünkü öğretici bölümler oldukça yeterli seviyede hazırlanmış. Ben oyunu normal zorluk seviyesinde oynadım ve düşmanların beklediğimden daha zorlayıcı olduğunu fark ettim. Oyun, oyuncu ve düşman arasındaki saldırı dengesini oldukça iyi ayarlamış. Sadece kaçınma mekaniğinde ufak bir sorun fark ettim. Düşmandan kaçmak için kaydığımızda mesafenin biraz kısa olduğunu düşünüyorum. Karakterimiz kayma hareketini yaptıktan hemen sonra hızlıca ayağa kalkıyor ve yine saldırıya açık hale geliyor. Eğer bu mesafe biraz daha uzun olursa savaş dinamikleri daha akıcı hale gelebilir. Gelelim skiller konusuna. Bir demo için gayet yeterli sayıda yeteneğe sahibiz. Oyun, oyunculara iki farklı dövüş tarzı sunuyor. Yakın dövüş ve uzak dövüş. Bu özgürlük gerçekten hoşuma gitti. Her iki dövüş stilinin de kendine özgü yetenekleri var. Yakın dövüşte uzun menzilli bir kırbaç saldırısı yapabilirken uzak dövüşte bir patlama ile çevremize hasar verebiliyoruz. Bu iki yetenek demoda yeterli bir oynanış sunuyor. Oyunun sonunda bir boss savaşı yaparak demoyu tamamlıyoruz ve kaybolan kardeşimizi buluyoruz. Boss savaşı genel anlamda yeterliydi ancak saldırı hareketleri biraz fazla tahmin edilebilir seviyedeydi. Tabii ki bu sadece bir demo olduğu için çok zor bir boss eklenmek istenmemiş olabilir. Ancak ilerleyen bölümlerde daha karmaşık ve sürpriz hamleler yapan bosslar eklenirse oynanış çok daha heyecan verici hale gelebilir. Oyunun şu an için sunduğu hikaye hakkında fazla bir şey söylemek zor çünkü henüz çok kısa bir bölümünü gördük. Mükemmel bir hikaye olmasa bile en azından oyuncuyu sıkmadan ilerleten, merak uyandıran bir anlatım olması önemli. Şu an için hikaye bana biraz klasik bir başlangıç gibi geldi ancak zamanla daha da derinleşeceğini düşünüyorum. Şimdi oyunun eksik yönlerine gelelim.
Öncelikle diyalog sahnelerinde kameranın biraz daha yakınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anki haliyle konuşma sahnelerinde karakterleri uzaktan görüyoruz ve tam olarak diyaloğa odaklanamıyoruz. Diyalog esnasında hafif bir yakınlaştırma veya farklı kamera açılarının kullanılması sahneleri daha etkileyici hale getirebilir. Bir diğer eksiklik ise optimizasyon sorunları. Oyunun başında gayet akıcı bir F P S değeri alırken düşmanlarla savaşmaya başladığımda F P S'in ciddi şekilde düştüğünü fark ettim. Oynanışı engelleyecek kadar kötü değil ama akıcılığın fark edilir derecede değiştiğini söyleyebilirim. Bu da demek oluyor ki oyunun hala çözülmesi gereken bazı optimizasyon problemleri var. Eğer bu sorunlar düzeltilirse oyun çok daha akıcı bir deneyim sunacaktır. Ayrıca savaş sırasında düşmanlara vurduğumuzda çıkan ses efektleri biraz zayıf kalıyor. Daha tatmin edici vurma sesleri eklenirse savaş mekaniği çok daha etkileyici hale gelebilir. Bir başka nokta ise savaş alanlarının bazen çok dar olması. Özellikle düşmanlarla dövüşürken alanın daralması ve karakterimizin sıkışması çok sık yaşanan bir durum. Bu oyunun akıcılığını ve dövüş mekaniğinin rahatlığını olumsuz etkiliyor. Eğer savaş alanları biraz daha geniş olursa ve oyuncuların hareket serbestliği arttırılırsa çok daha keyifli bir deneyim sunabilir. Genel olarak değerlendirdiğimde bu oyun bir demo olmasına rağmen gayet keyifli bir deneyim sundu. Tabii ki geliştirilmeye açık yönleri var ama şu anki haliyle bile oynanılabilir ve eğlenceli bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Oyunun Steam sayfasında iki bin yirmi beş yılı içinde çıkacağı belirtilmiş. Umarım sorunsuz ve başarılı bir çıkış yapar. Geliştiricilere son bir öneri olarak The Adventure Pals oyunundan ilham ve fikir alabileceklerini düşünüyorum. Mriya Game ekibine bu projelerinde başarılar diliyorum ve oyuncuların geri bildirimlerine önem verdikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Oyunu oynamak isterseniz Steam'de demosu mevcut. Ben de açıklamalar bölümüne link olarak bırakacağım. Merak edenler gidip bir göz atabilirler. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.